Birazdan görürsünüz.
Flower.
Arkadaşlar düşünsenize.
You burn.
Sırf bu kostüm Meksika adı Meksikanca gibi olduğu için gidip Amber alıp sonra bunu alıyormuşum. Gördüğünüz gibi Odin Cordelius'u alacağız. Şaka yaptım şaka. Biz Tengu Mike alacağız. Tengu Mike. O kadar kostüm var Tengu Mike mı? Sen. Oğlum şehir tarası tarı. Şehir ninjası tarı da oluyor. Ama ben Tengu Mike çekmek istiyorum. Hazır mısınız? Tengu Mike. Tengu Mike. Tengu Mike. Şimdi Tengu Mike'la bir maç atacağız. Tengu Mike'ımızı. Bu arada artık mücevher kalmadı ve 13 elmasım da gitti. Arkadaşlar benim V1 Plus'ım var. Oha bot geldi bot. Görürsünüz hatta. Tengu Mike oynarken Hayır. Hayır. Arkadaşlar bir maç daha atalım. Çabuk. Arkadaşlar nasıl kaybederiz botlara? Neyse bir de oynayacağız mecbur. Kazanana kadar bu videoyu bitirmek yok. Oha. Daha bende melodi yok sence? Adam botlarda var. Nasıl oluyor bu? Bu arada Berlin'in kostümü de aldım. Ben Tengu Mike oynarken içim güzel oluyor. Güzel derken. Şimdi çift yapacağız. Riskli bir hareket. Bel. Bel var karşıda. Belle öldürelim. Sonra yaparız. Evet öldürelim.
Çok iyi zıplıyordum. Ultiyle maymun gibi. Mico gibi. Mico yenmeme gerek yok artık. Doğru tutturabilirsiniz mi? Tuşa bastık. Hayır hayır, yanlış yaptım. Arkadaşlar düşünsenize günlük bir tane karakter çıkıyormuş. Gülerim yani. Oha! Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Çınar'da da aynısı var. Baksanıza. Ve bu kim diye sorarsanız İncirli kardeşler. Arkadaşlar bu videomuzdan da buraya kadardı. Lütfen arkadaşlar kanalıma abone olun. Ben bu için çok uğraşıyorum. Çok para veriyorum. Mesela siz normal beleşi izliyorsunuz. Bu bile güzel ama ben bunun için sırf 400 lira veriyorum. 400 Brawl Pass parasıyla. Böyle Brawl Pass Plus parası olduğu için siz beleşi izliyorsunuz ama ben bunlar için 400'lerce hatta 500'lerce lira harcıyorum. Bir videomuzdan da buraya kadardı. Bu arada şunun suratına kurban. Palyaço burnu. Neyse, bir videomuzdan da buraya kadardı. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız lütfen like atıp abone olmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda denk görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.